Güldür Güldür Show yeni bölümüyle yarın Show T V'de.
Bir renk, yeşilden fazlası. Bir bahçe, doğallıktan fazlası. Bir nefes, huzurdan fazlası. Bir alışveriş caddesi, dünyadan fazlası. Bir dünya, prestijden fazlası. Bir yaşam, konfordan fazlası. Bir vadi, İstanbul'dan fazlası. Invest Vadi, fazlasıyla gerçek, vadisiyle masalsı.
Disney Plus hayal ettiğinden çok daha fazlasıyla geliyor. Kalbini ısıtan büyülü hikayeler,
This is my chance. I will save the magic.
kanını donduran gerçekler,
I can't give them one reason to doubt me.
farklı zamanlara yolculuklar,
The criminal could be anywhere, anytime.
içine hapseden maceralar.
Türkiye'ye geri dönmemiz lazım. Bizimkileri kurtarmanın tek yolu bu.
Disney Plus hayal ettiğinden çok daha fazlası.
You ready?
Let's do this.
Süper kahramanların tüm o parası ve tüm o gücü var. Yaptıkları pislikleri halının altına süpürüyorlar. Ben ve çocuklar oyun alanına eşitleyeceğiz.
İyi hissettiriyor, doğru hissettiriyor.
Kimsede böyle bir güç olmamalı. Bu kötü bir fikir.
Pırlantanın gizemini keşfet. Koçak Atlantis'le kalbinin tüm kapılarını aç. Aradığın o eşsiz mücevher, büyük ayrıcalıklarla seçkin zevklerin adresi Koçak'ta. Koçak.
Gün içinde acıktığında bir güç lazım. Günlük koşturmacada enerjini tazeleyecek bir güç lazım. Lezzetiyle seni şımartacak bir güç lazım.
Ülker'den üç katlı yenilikçi lezzet teknolojisi. bir. Yer fıstığı ve karamel. iki. Yoğun kek. üç. Nefis granola. Metro bir güçle doyurucu lezzet ve aradığın enerji hep seninle.
Gel Nezih.
Geliyorum efendim.
İş cepten geleceğe ormana katıldım. Scooter kiralıyorum. Hem biraz hava alıyorum hem de anında karbon puan kazanıyorum. Toplamda bin karbon puana ulaşınca İş Bankası Tema Vakfı aracılığıyla benim adıma özel fidan bağışlıyor.
İnanamıyorum efendim.
Söyle herkese, onlar da geleceğe ormana katılsınlar Nezih. Onların da şu hayatta bir fidanı, bir dikili ağacı olmasın mı Nezih?
Olsun efendim.
Tabii ki olsun.
Bana baktılar iPhone on üç kazanıyor. Sen de Bana Bak uygulamasını hemen indir, çekilişe katıl. Bana Bak, baktıkça kazandıran gençlik uygulaması.